Selam, cihana selam, Afrika'dan.
Tarih yazıyor. Caddelere, sokaklara sığmıyor. Lüleburgaz, meydanlara sığmıyorsun. Caddelere sığmıyorsun.
Türkiye için yanındayız hep senin. Yeni Türkiye için yanındayız hep senin. Bir daha aşk ile sevda ile tüm Türkiye el ele ile. Haydi bir daha aşk ile sevda ile tüm
Edirne'den geliyoruz. Edirneli hemşehrilerimizin selamlarını getirdik. Ve Lüleburgaz'dayız. kırk Sayın Başbakanımızın yanı sıra mitingimizi onurlandıran çok değerli Sevdalıların buluşma vakti, vakit tamam. İşte bilgi adam. Davutoğlu. Kadim medeniyetimizin güçlü ve gür sesi, dünya mazlumlarının umudu, AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Şefkatim benim, Anadolu'nun sevgiyle taşıyor AK Parti hedefe. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye.
Olsun, selam olsun, selam olsun. Bizi böyle aşkla, muhabbetle bekleyen Kırklareli vatan kardeşlerime, Lüleburgazlı kardeşlerime, çalışkan Trakyalı kardeşlerime selam olsun. Kırklar Baba Dergahı'na selam olsun. Ne yazar orada? Der ki, kırktan sonra bu adla anılsın bu yerde. İşte kırk şehitlerden bu yana kırk eren, Kırklareli'ne, Lüleburgaz'a selam olsun.
Sizler gibi coşkuyla karşılanıyoruz, muhabbetle karşılanıyoruz. Size altı vilayetten birden selam getiren başka lider var mı? Başka genel başkan var mı? Onlar bütün Türkiye'ye gidebilirler mi? Bütün Türkiye'ye gidebilen Lüleburgaz'a, Kırklareli'ne selam olsun. Kofçaz'a selam olsun. İzniyle sizler arkamızdasınız ya, biz her zaman dik dururuz. Her zaman al bayrağı, ak bayrağı dalgalandırırız. Türkiye'nin her yerinde yirmi beş Nisan'dan bu yana mitingler tertip ediyoruz. Her yerde bu coşku var. Size bir rakam vereyim. Kırklareli, Lüleburgaz bunu iyi bilir. Bütün Kırklareli'nde iki bin ikide kaç ambulans vardı biliyor musunuz? Yaptık Lüleburgaz'da, Türkiye'nin her yerinde. bin yedi yüz otuz yedi birinci derece sağlık hizmeti yaptık. Her bir vatandaşımız sağlık içinde, mutluluk içinde, gece yatağına girmedikçe doksan üç üniversite. Peki Kırklareli Üniversitesi'ni kim kurdu? Kim kurdu? Vilayette artık üniversite var. Gençler, bundan gurur duymalısınız. Bunları kim duble yol yaptık? altı bin yedi yüz kilometrenin üstüne. Üç misli. Bütün Türkiye'de duble.